Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle on artı beş satranç oynayacağız. Uzun zaman oldu on artı beş oynamayalı. Bakalım başımıza neler gelecek. Ama rakip enteresan bir hamle yaptı burada. Ben onu dikkate almadım başta. Şimdi basit bir şekilde E beş oynasak, piyonu istesek muhtemelen piyonu oynatacak ve fil G beş alsak fil D beş alacak. At F altı. Evet, çünkü fil G beş aldıktan sonra D beş de sürebilir. Şey D dört de sürebilir. Veziri istiyor ama bu sefer fil gidiyor. Alalım gitsin ya G beşe. Çok bir şey göremedim. Piyon aldıktan sonra at F altı gelişim yapacağım. Ama ona belki D dört sürecek. Bu sefer ben fili nereye gideceğim? At F altı, D dört, at F altı, D dört, vezir F beş, fili istiyorum. Bakalım rakip enteresan oynuyor. Evet, bir an bağlantı kesildi galiba. Bir şeylere dokundum. Şimdi rakip dediğim gibi D beş oynadı. Ben buna vezir F beş düşünmüştüm. Ama bakalım başka neler var. Neler yapabiliriz. Vezir F beş mantıklı gibi.
Şimdi rakip piyonu aldı. Piyonu alabiliriz basit bir şekilde. Atı alabiliriz. Şey, fili alabiliriz. Şimdi at D beş, vezir D beş. Bence bu piyonu almak mantıklı gibi şu anda. Çünkü at F üç oynayamıyor. Fil boşta. Evet, şimdi gelişim yapmamız lazım artık. Fil C beş olabilir. Evet, fil C beş. Sonrasında rok. At C altı, fil F beşten sonra kale D sekiz. Basit bir şekilde planım böyle. Ama rakip at F üç çıkar demiştim ama çıkmadı. Bence biz rokumuzu atalım. Bir an önce gelişimimizi tamamlayalım. Daha iyi hamleler olabilir miydi? Belki. At F üç veziri istedi. Vezir H beş bir seçenek. Evet, vezir H beş güzel görünüyor. Fil G dört gidebilirim ilerleyen zamanlarda. Fil G dört, fil D altıdan sonra fil F üç alıp vezir H iki planlarım olabilir. Bir ara C altı belki. Bu fil sürekli bakıyor çünkü bu B yedi piyonuna. Tamam, bakalım rakip nasıl gelişecek. <clears throat> Hmm, at C altı oynayabilirim. Sonrasında direkt kale D sekiz gelebilirim. Etkili gibi. Çünkü at C altı fil C yedi alacak hali yok herhalde. Çünkü fil C yedi kale D sekizi kesmiş oldu, değil mi? Aslında burada fil G dört güzel görünüyor. Fil G dört.
Sen C yediyi alacaksan al diyorum rakibe. Fil F üç aldım. Fil F üç aldı. Vezir H dört gittim. F ikiyi istedim. Rok attı. Birazcık saçma bir pozisyonda kalıyor rakip. Ben gelişim yapmaya devam edeceğim. C yediyi alabilir isterse. Önemli değil. E, gelişim için bir piyon verilebilir. Bence rakibin burada rok atması lazım. Rok atmadı rakip, enteresan. Şimdi ben ne demiştim burada? Fil F üç. Fil F üç. Vezir H dört geldim. F ikiyi istedim. Rok attı. At C altı geliştim. Fil C altı vurdu. Fil F üç. Fil F iki. Vezir H beş. Vezir H dört. Şah F bir gitti. Burada kesinlikle bir üstünlük olmalı. Bir piyon verdik ama kesin bir üstünlük olmalı. Ben bunu alacağım. Ve sonrasında planıma devam edeceğim. Ama bir şeyleri yanlış yaptım çünkü. Vezir H dörtten sonra rok atmak zorunda kalmıyor. Fil G üç dönebilir basit bir şekilde. Ada fil B dört gideriz. Şimdi fil F iki vursak peki. Fil F iki. Şah F ikiden sonra bir şeyler yapabiliyor muyuz? Vezir C beş. Şah. Şah eski yerine gittikten sonra C yediyi alabiliyoruz. En azından verdiğimiz piyonu almış oluyoruz o konumda. Fil F iki. Yok şah F bir giderse.
Ben yine vezir C beş gelebilirim. Fil B yedi alabilir. Şu an konu çok karışık ve sürem azalıyor. Şimdi fil F iki, şah F bir almadı rakip. Vezirimiz tekte. Ama o konuda vezir H üç bu sefer şah F iki alıyor. Fil F ikiye rakip direkt alır muhtemelen. Yani bu, bu tarz hesaplara girmez. Ama biz en iyi hamleyi bulmaya çalışıyoruz konumda. Fil F iki aldım. Şah F bir gitti. Vezir C beş. Vezirimi kaçtım. Filimi alırsa ben onun filini alıyorum. Atımı alırsa öncesinde kaleyle alıyorum. Şimdi filimi alırsa yo, nasıl alacak ya fil korumada. Neyse, evet bu iyi. Fil F iki güzel. Çünkü rakip zaten bunu alacak muhtemelen. Ben de şah çekip fili alacağım. En azından verdiğimiz piyonu geri aldık. Ama evet, B yediyi de alamıyor. Çünkü o konumda B yediyi korumuş olacağım vezirle. Burada şah F bir güzel hamle muhtemelen. Şah F bir oyunu biraz karıştırıyor çünkü burada. Çünkü evet, şah F bir güzel hamle. Burada şimdi vezir H üç gidersem şah F ikiden sonra şah çekip fili alamıyorum. Ama şimdi oyun gerçekten renklendi. Vezirim istek altında ama vezir C beş düşünmüştük değil mi biz? Evet, vezir C beşe fil B yedi alırsa bunu aldım. Bir de kaleyi aldı buradan. At D yedi gelişim. Evet, galiba burada biraz hata yaptık. Ama şah F birden sonrası kolay görünmüyordu. Vezir H üç. Peki vezir H üç, şah F iki, at G dört. G dört, vezir G dört. Şah ortada. Vezir C beş, fil B yedi.
Vezir C yedi. Galiba buna gitmek zorundayım. Başka bir şey düşünemedim. Fil H üç güzel olabilir de şey Vezir H üç güzel olabilir belki ama Şah F iki alıyor. Sonrasını göremedim. Burada iyi bir hamle var mı? Aldım. Şah F iki. Kale D sekiz gelebiliriz öncesinde. Vezir nereye gidecek? Konum çok renkli şu anda. Rakip alet önde ama açmaza girdi. Süremiz bitiyor ya. Vezir C beş C dört sürebilir. Ama bakalım. Biraz hızlı oynayacağım buralara. Çünkü zamanım yok. Bu neyin nesi? Evet, rakip de bir taktik yaptı tabii. Artık burası benim için kayıp. Bir yerlerden şah çekmeye başlayacak rakip. Artık vezirleri değişebilir. Vezir D yedi ama yapacak bir şey yok. Evet, terk ediyorum artık burayı. Burası kayıp oldu. Çok berbat bir oyun oynadık. Aslında berbat değildi de zamanımız yoktu ya. O kadar karışıklığa on dakikalık bir oyunda girmek doğru değil bence. D beş. Da bu G dört hamlesi biraz saçma ya burada. Ama rakip böyle bir açılış tercih etti. Saygı duymak lazım. Fil G iki, vezir G beş. Buralar doğru bence. Burada sıkıntı yok. Büyük hata diyor burada rakip için. Ama rakibin zaten seçtiği konum itibariyle saçma.
Buralarda problem olduğunu sanmıyorum. Fil G dört güzel. Rakip C yediyi aldı ona rağmen. Fil F iki bu arada makine öneriyor gerçekten de. Biz öncesinde fil F üç aldık tabi. Burada makine direkt, direkt fil F iki öneriyor. Evet, bu daha iyi çünkü artık vezirim istek altında değil. Şah B bire giderse de kaçıyorum yani. Evet, bu daha iyiymiş. Biz neyi farklı yaptık? Atı aldıktan sonra fil F iki yaptım. Burada makine eşit veriyor ama hamleyi bulamadık. Biz ne oynadık? Vezir C beş oynadık burada. Bu kötü hamle. Vezir H üç düşündüğüm hamlelerden biriydi ama şah F ikiden sonra hiçbir şey elde edemiyoruz. Hiçbir şey yok yani. Makine vezir H dört mü? Enteresan bir hamle vezir H dört bu arada. Mesela fil B yedi alsa. Evet, burada artık gemileri yakıp saldır diyor makine ama bunları hesaplamak çok zor tabii ki. Biz iki hamleyi göremiyoruz da. Biz ne yaptık? Vezir C beş, en azından fili koruyalım. Alırsa alırız hesabı yaptık ama fil B yedi. Bu da rakip için kötü hamleymiş bu arada. Fil B yedi kötü diyor. Rakip burada fil D altı oynamalıymış. Ben bu hamleyi hiç fark etmedim bu arada. Hiç düşünmedim yani. Bu karambolde fil D altı görülebilecek bir hamle değil. Belki kale D sekiz mi burada hamle? Yok, kale D sekiz kötü. Kötü. Evet. En son fil B yedi alacak çünkü, değil mi? Şimdi filim istekte. Ama en son fil B yedi mi alıyor? Kaldık, kale D sekiz de varmış zaten burada. Evet. Burada fil D altı oynadıktan sonra muhtemelen vezir E üç. Aslında o kadar da zor bir hamle değilmiş ya fil D altı. Ama burada fil B yedi varken fil D altı oynamak biraz mantıksız olur. Ben de fil B yedi oynardım muhtemelen. Ve fil B yediden sonra eşitlendi konum. Vezir C yedi. Kale D sekiz güzel hamle bence. Rakip de güzel oynadı burayı. Vezir C beş kötü hamle. Burada taktik yedik. Yani vezir C beş, fil F yediden sonra kalemiz düştü. Evet. Vezir F dört güzel olabilirdi. Açarak şey istiyorum.
Makine vezir D üç oynuyor ama şah G iki oynasa şah çekip fili alıyoruz. Tabi burada kaleyle almak lazım çünkü taş geriyiz. Evet, renkli bir konum aslında, güzel bir konum ama birazcık zaman lazım tabi böyle konular oynayabilmek için. Çünkü çok fazla varyant var, çok fazla hesaplanacak şey var. Burada zaten fil F yedi taktiğini yedikten sonra C dörtten sonra konum artık bitmiş oldu bizim için. Çünkü net taş geriyiz ve yapacak bir şey yok. Burada terk ettim. Güzel, renkli bir konumdu. Eğlenceli bir konumdu bence. At F altı, D dörtten sonra bu fil vezir G altı çok enteresan hamle burada. Çok enteresan. Burada fil G altı saçma yani. Ama genel olarak oyunu kaybettiğimiz alan neresi diye sorarsanız bana, bu fil F iki topuna girmemek lazım muhtemelen. Fil F iki. Rakip bunu almayacak çünkü. Alsaydı bu arada benim için güzel bir konum vardı masada. Şöyle bir konuma ulaşsaydık mutlu olabilirdim muhtemelen. Ama rakip de şah F biri iyi oynadı ya bu arada. E, çoğu oyuncu burada yani fil F ikiden sonra alırdı muhtemelen hesaplamadan. Şah F bir önemli bir hamle oldu burada. Burada tek hamle vezir H dört zaten. Diğerleri kaybediyor ama vezir H dördü anlamak gerçekten çok zor. Ne istiyor ki yani, hiç belli olmayan bir konum. En azından beni aşan bir konum, öyle söyleyeyim. Evet, güzel, keyifli bir oyundu. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.